Bizim Beşiktaş'taki en önemli projemiz, ben insan seviyorum. Sokak canlılarını seviyorum ve hep söylüyorum, insan sevmeyen, nefes alan canlıları sevmeyen insanlar lütfen siyaset yapmasınlar. Siyaseti kişisel ikballeri için, kısa yoldan şöhret için, kısa yoldan zenginlik için yapanları da millet tanıyor. Bunu samimi, içten şekilde, ya bu adam konforu yerinde, rahatı yerinde, tanınmış bir hukukçu. Ne yapıyor? Sokak sokak dolaşıyor, insanlara bir şey anlatmaya çalışıyor. O duygu geçiyor. Halktan kopuk, halkın içine girmeden bir belediye başkanı olmaz, olmamalı. Çünkü halkın içinde olmak demek çalışmak demektir. Halkın içinde olmamak demek çalışmamak demek. Çalışmayan adam halkın içine nasıl girecek? Mümkün mü bu? Her görüşten, her etnik kökenden, her inanç aidiyetinden insan. Yani her birinin ortak özelliği Beşiktaş'ta. Beşiktaş'a vefası olan insanlarla birlikte Beşiktaş'ta bir değişim gerçekleştireceğiz. Türkiye'de iyi insanlar siyasetin içinde çoğalacaktır. Siyaseti cidden insan sevgisiyle, fedakarlıkla yapan insanlar çoğalacak. Ve herkes biliyor ki fark şu, ben belediye bütçesini kendi kişisel bütçem olarak görmeye de gelmiyorum. O belediye bütçesi ayrıca kentin rantı kimindir? Beşiktaşlılarındır. Beşiktaş'taki kadınların, gençlerin, çocukların, emeklilerin bu hakkını korumak, kollamak ve o parayı onlar için harcamak bir belediye başkanının görevi. Bunu da çok büyük bir meziyetmiş gibi anlatmak zorunda kalmak bile cidden utanç verici ama maalesef Beşiktaş'ta durum bu.